Hiç kendinizi toplumun, mantığın, o bildiğimiz doğruların daracık kalıplarına sıkışmış hissettiniz mi? İşte Dostoyevski'nin Yeraltından Notları tam da bu hisse dokunan, adeta bir devrim yaratan bir metin. Bize edebiyatta daha önce pek de görmediğimiz yepyeni bir karakter sunuyor. Modern insanın bütün o kaygısını, yabancılaşmasını ve akla karşı isyanını tek bir bedende toplayan o meşhur anti kahramanı. Gelin şimdi bu inanılmaz derecede karmaşık zihnin en derinlerine, yer altına birlikte inelim.
Ve kitap işte bu sarsıcı, unutulmaz cümleyle başlıyor. Tek bir cümleyle anlatıcının nasıl biri olduğunu anlıyoruz. Acı çeken, çelişkilerle dolu ve dünyaya meydan okuyan bir karakter. Düşünsenize, bir insan hem bu kadar acımasızca dürüst hem de bu kadar itici olabilir mi?
Bu karmaşık karakteri çözebilmek için şöyle bir yol haritası izleyeceğiz. Önce onun kendini nasıl gördüğüne, o çelişkili portresine bakacağız. Sonra temel felsefesine dalacağız. Bilinç neden bir hastalıktır? O meşhur duvar ne anlama geliyor? Ve tabii ki her şeyin üzerinde tuttuğu o en avantajlı avantaj nedir? Bunları göreceğiz.
Evet, ilk durağımız anlatıcının ta kendisi. İnsanı hem iten hem de kendine çeken, acımasız olduğu kadar da aslında acınası bir karakterle karşı karşıyayız.
Bakın kendini nasıl tanımlıyor? Hayattan elini eteğini çekmiş, insanlara kötü davranmaktan garip bir zevk alan ama aynı zamanda inanılmaz alıngan ve her şeyin farkında olan zeki biri. Yani özetle pek de arkadaş olmak isteyeceğiniz türden biri değil. Ama işte tam bu noktada işler ilginçleşiyor. Kendini bu kadar kin dolu ve zalim diye anlattıktan hemen sonra aslında hiçbir zaman tam olarak öyle biri olamadığını itiraf ediveriyor. İşte bu çelişki onun ne kadar güvenilmez bir anlatıcı olduğunun ve iç dünyasının ne kadar çalkantılı olduğunun ilk ve en önemli işareti. Şimdi gelelim anlatıcının felsefesinin tam kalbine. Ona göre modern insanın en büyük sorunu, yani asıl hastalığı bilincin ta kendisi.
Yeraltı adamı için sorun cahillik falan değil, tam tersi, her şeyi fazlasıyla bilmek, fazlasıyla anlamak. Bu aşırı bilinç hali onu eylemsiz bırakıyor. Çünkü yapacağı her hareketin bütün sonuçlarını, bütün motivasyonlarını, bütün anlamsızlıklarını o kadar derin analiz ediyor ki sonunda kaskatı kesilip hiçbir şey yapamaz hale geliyor. Yani düşünmek, onu kelimenin tam anlamıyla felç eden bir hastalık.
Ve şimdi hikayenin asıl düşmanıyla tanışma vakti. Ama bu düşman bir insan değil, bir fikir. Mantığın ve doğa yasalarının o ezici, sarsılmaz kesinliği. Anlatıcı bu ezici kesinliği anlatmak için çok güçlü bir metafor kullanıyor. Taş duvar. Ama sakın aklınıza fiziksel bir duvar gelmesin. Bu daha çok bilimin ve mantığın, bizim bütün arzularımızın, bütün irademizin çarpık tuzla buz olduğu o sarsılmaz duvar gibi bir şey. İnsan özgürlüğünün önündeki en büyük engel. Peki nedir bu duvar? Aslında şunlardan oluşuyor. Doğa yasaları, bilimin bize sunduğu gerçekler. Matematik, yani 2 kere 2 4 eder gibi asla değiştiremeyeceğimiz, pazarlık yapamayacağımız o kesin gerçekler. İnsan arzusuna, isteğine zerre kadar yer bırakmayan kurallar bütünü.
İşte bütün mesele de bu soruda gizli. Herkesin sorgusuz sualsiz kabul ettiği bu soğuk, katı mantığa isyan ederseniz ne olur? Ya o duvara toslamak yerine ona kafa tutmak isterseniz?
Anlatıcının isyanı tam da bu noktada patlıyor. Diyor ki, eğer bir gerçek benim hislerimle, benim arzularımla çatışıyorsa o gerçeği reddetme hakkına sahibim. Bu, nesnel hakikate karşı bireysel iradenin, yani küçücük bir insanın devasa bir sisteme karşı başkaldırışıdır.
Ve bu isyan bizi onun felsefesinin zirve noktasına getiriyor. Ona göre insanlığın en önemli, en değerli ama en çok da göz ardı edilen arzusuna.
İşte burası argümanının tam merkezi. Bakın, toplum bize kar dediğimiz şeyin zenginlik, sağlık, güvenlik gibi akılcı şeyler olduğunu söyler ama yeraltı adamı için en ama en değerli, en avantajlı kar bambaşka bir şeydir. Kişinin kendi özgür iradesi. Yani ne kadar mantıksız, ne kadar aptalca, ne kadar kendine zarar verici olursa olsun sadece ve sadece kendi istediğini seçme özgürlüğü.
Ve işte geldik en sarsıcı, en meşhur tezine. Ona göre en değerli şey 2 kere 2 5 eder diyebilme hakkıdır. Neden? Çünkü bu insanın bir makine olmadığını, bir piyano tuşu gibi programlanamayacağını kanıtlayan nihai eylemdir. Bu mantığa karşı insan olmanın en saf, en inatçı ifadesidir.
Peki, böyle bir dünya görüşü insanı nereye götürür? Oldukça tuhaf bir yere. Anlatıcının acı çekmekte ve aşağılanmakta bulduğu o sapkın tatmine.
Bu alıntı onun zihnini anlamak için adeta bir anahtar gibi. Çünkü ona göre acı, özellikle de diş ağrısı gibi anlamsız ve rasyonel olmayan bir acı, onun taş duvardan, yani her şeyin belli olduğu determinist dünyadan bir kaçıştır. Acı çekmek, onun hala bilinçli, hala özgür ve en önemlisi hala canlı olduğunun bir kanıtıdır.
Son olarak şu yeraltı meselesini bir netleştirelim. Bahsettiği şey fiziksel bir bodrum katından çok daha fazlası. Bu psikolojik bir isyan, toplumdan tamamen geri çekilme hali.
İlk bakışta bu durumu tamamen benimsiyor gibi görünüyor, değil mi? Yaşasın yeraltı diye bağırarak rasyonel toplumdan kendi kendini sürgün ettiği bu durumu, bu özgürlük kalesini kutluyor sanki.
Ama Dostoyevski işte hemen ardından gelen bu itirafla her şeyi alt üst ediyor. Anlatıcı yeraltını övdüğü anda bile aslında yalan söylediğini biliyor. Çünkü ruhunun derinliklerinde arzuladığı şeyin yeraltı değil, bambaşka bir şey olduğunu, belki de asla ulaşamayacağı bir anlam, bir bağlantı olduğunu fısıldıyor bize.
Ve işte bu da bizi yeraltı adamının o büyük paradoksuna getiriyor. Her şeye ve herkese karşı çıkma özgürlüğü onu diğer insanlardan, hayattan ve eyleme geçmekten koparan bir hapishaneye dönüşmüş durumda. Peki mantığa karşı kazanılan bu zafer insanlığı kaybetmeye değer mi? Bu soru Dostoyevski'nin 1,5 asır önce sorduğu ve bizim bugün bile cevaplamaya çalıştığımız bir soru.